Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit, ani bir misafiriniz geldiğinde hemen hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır poğaça tarifimiz var. Hemen poğaçamızın yapımına geçelim. Uygun bir kabımızın içerisine 125 gram eritilmiş tereyağı veya margarin, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı sirkemizi alalım. Çırpıcımız ile malzemelerimiz birbirine iyice karışana kadar çırpalım. Daha sonra içerisine 2 adet orta boy rendelemiş olduğumuz havucumuzu ve yarım demet ince ince kıydığımız dereotumuzu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. İçerisine bir paket kabartma tozu ve 4,5 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Ununuzu içerisine yavaş yavaş ilave ederseniz hamurunuzun kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kalan unumuzu da hamurumuzun içerisine alarak hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumu tezgahımın üzerine alarak elimle bir miktar açıyorum. Daha sonra hamurumu bu şekilde parçalara ayırıyorum. Siz isterseniz hamurunuzu bezelere ayırarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde kesmiş olduğum hamurumdan bir parça alarak elimle bir miktar açıyorum. İçerisine hazırlamış olduğum peynirimden koyduktan sonra poğaçama şekil veriyorum. İçerisine koymuş olduğum peynirli harcımı yaklaşık 150-200 gram kadar beyaz peynir ve bir çay kaşığı kadar pul biber ile hazırladım. Siz isterseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Hamurum bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum arkadaşlar.
Hazırlamış olduğum poğaçalarımı bu şekilde fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra ayırmış olduğum yumurta sarımı bir miktar karıştırarak poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Üzerine çörek otumuzu da serptikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda yaklaşık 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız servise hazır. Bir tanesini bölerek sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Kıyır kıyır, aniden gelen misafirlerinize hemen hazırlayabileceğiniz güzel bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın.